Hazır mısın?
Hazırız. Hadi bakalım son hazırlıklar Ufuk'tan.
Bacaklar tutmuyor.
Zindandere Şelalesi'ni terk ediyoruz. Yedik içtik. Allah razı olsun.
Allah kabul etsin arkadaşlar.
Sizden Allah razı olsun. Allah kabul etsin.
Senden de Ersin.
Siz aldınız. Biz yedik.
Sen olmasan biz durduramazdık burasını. <laughs> Zaten ben herhalde bilmiyorum yani.
Olsun. Er ya da geç buraya gelecektik.
Gelecek doğru. İyi oldu be.
O gün benim yaptığım planda cenaze olmasaydı daha o zaman gelecektik.
Bir de kışa doğru geliriz.
Evet, olabilir.
Aslında suyun
Ya kışa doğru geldiğimiz zaman hep böyle suyun üzeri yaprak olacak. O yüzden buraya aslında ilkbahar gelmemiz lazım.
Mayıs'ta falan geleceğim buraya.
Mayıs'ta aynen.
Hani havalar ılıkken geleceğim buraya. Hani çok soğuk da değil, sıcak da değil.
Evet.
Hani aşırı terletmeyecek de.
Yani motosikletle de olmasa arabayla geliriz mesela buraya. Yukarıda burada nasıl olsa araba geliyor oraya kadar. Bırakırız orada arabayı.
Ufak oylama.
Mide doldu.
Vallahi. Oğlum yavaş gitsene.
Yeter bakalım daha bu kadar ağırlık yiyecek.
Ne yapayım, tutamıyorum kendimi, dayanamıyorum. Burası benim yerlerim olduğu için.
Ya şu sinekler bir de göze girmesi çok güzel olacak. Hani kafamda geçsin. Bari göze girme be hayvan.
Vallahi bu sinekler başımızın belası bak al. Tüh.
Onlar da bir işe yarıyordur be.
Yani Allah Teala her şeyi bir amaç için yaratmış.
Doğanın, aynen. Doğanın dengesinde.
Onları da yiyerek beslenen hayvanlar var.
Onlar da belki dedidir ne işiniz var lan burada falan.
Bak şurada bir balık yakalamıştım. Şuradan attım kaşığı, tamam mı?
Oo.
Şu taşın arkasından geldi. Birinciye atlamadı, ikinciyi gördüm ben onu, beni görmedi.
He?
Vay.
Dur pantolonuma. Oo.
Evet, Ufuk bizi çekiyor.
Hazır ol be Ufuk. Son bir saniye söyle bana.
Evet Ufuk, aynen.
Çekiyorum.
Çek.
Bir de geniş alayım. Bakın bir daha.
Bekle.
<laughs>
Ben hazır oldum. Söyle.
Olduğum gibi çekeceğim ben.
Hazır mı? Tamam hadi çek.
Heh. Bir daha çekmem.
Evet. İşte en güzel yerlerden bir yer burası. Evet, şu gördüğümüz yapraklar mükemmel.
Ya keşke o gözlükleri alsaydım ya.
Evet. Şöyle ufaktan bir girip de bir çekim yapalım şöyle.
İş gözlükleri var ya.
Hacı nereye gidiyorsun ya?
Ya o ne öyle? <laughs>
Ha!
Ersin o bakayım arada.
Kabak tarlası.
Evet Ufuk.
<laughs>
Neredesin be, göremeyeceğim.
Sinek var adaş.
Sineklerden kaçarken girdi.
Bak buraları. Ve burası benim en sevdiğim yer biliyor musun? Bu yapraklar.
Nereden geçeceğiz? Aşağıdan değil mi?
Evet aynen öyle buradan. Devam ediyoruz.
Lan birer tane sopa alsaydık keşke yanımıza. Sinekler gelmez böyle.
Evet.
Sopayı görünce kaçarlar mı diyorsun?
Yok be, yanan sopalar var diye şeydi.
Ha, eleman ondan mı aldı onu yoksa çakal? Bir tane aldı sopa, o yanan bir sopa.
Ha.
Vay uyanık vay.
Vallahi kızanlar işi biliyormuş ha. Bak sen yukarıdan götürmeyeyim seni. Hemen buradan.
Yavaş.
Taştan taşa.
Bunlar ne yaprağı böyle be? Şey gibi.
Nilüfer gibi.
Haydi. Ama ben onların adını bilmiyorum ha.
Aha.
Aman dikkat. Ufuk çok yavaşsın haydi. <laughs>
Kıyıdan kıyıdan gel işte be.
O zaman çalışıyor böyle ama.
Evet. Arkadaşları zor bir parkurdan geçirdik. Hala da öyle yapıyoruz. <laughs> Recep bu gece 12.08'e gidemez. Recep bence sen izin al bu gece.
He?
Sen bu gece izin al.
Ya izin bitti. İzinler kalmadı.
<laughs> Olsun ücretsiz al, ne yapacaksın? Bugün sabah olur mu?
Olur olur. Sen ne zaman gideceksin şeye? Akçe'ye? Hop! İzine çıktın mı sen?
Ya benim izin bitti. Hazirandaydı.
Hayır. Ah,
Dikkat, ayaklar kayıyor abi.
Ah bu sinekler ah. Bana bak.
ıslak yosun da var.
O Amerikan filmlerine benzedi ha. Hani Rambo gidiyor ya böyle yerlerde.
O Rambo'nun ben.
Bu boyundan izimiz belli olmasın.
<laughs> Bizde Türk Rambo'lar.
Sen bakma, arkamızda takip edenler olsa nasıl kaçardık burada var ya.
Oo.
Göt korkusuna.
O zaman buraya kadar geliyorsun kışın ha. Ersin.
Ne?
Ağaçları devirmiş burası.
Buralar su altında kalıyor o zaman kışın.
Kenar kalıyordur tabii. Şşt, ne oluyor?
Bilmiyorum.
Bana bak, karate mi yapıyorum?
Kendine cebelleşiyor. Sen kayıtta mısın?
Kayıt.
Sen kayıtta mısın Ersin?
Evet. <laughs> Şu böyle yerlere kaydetmeye aldık ya bunu. Yani bir tane daha hard disk alacağım sırf bunları saklamak için.
Ya ben
1 terabaytlık.
İhtiyarlayınca gezemeyeceksin nasıl olsa. İzlersin.
<laughs> Evde ne yapacağız, aylak aylak açacağız bunları, izleyeceğiz. <laughs> Torunlara izleteceğiz. Allah nasip kısmet ederse. O zamanları görürsek. Bakın diyeceğiz dedeniz neymiş zamanında. Of. Bir de bu sinekler olmasa.
Oh. Abi adamlar var ya, ne yerlere gidiyorlar be. O jiplerle, motorlarla anasını satayım.
Şuradan kenardan gidelim ya.
Bu şey tarafı çok güzel Ufuk. Bu tarafı merak ediyorum. Bu yok arkadaş.
Bu taraf, bol tarafı.
Oralar artık, oralar çok popüler yerler. Ben öyle yerler fazla hoşuma gitmiyor. Bu Toroslar'da var. Adana, işte Maraş, o taraflarda Bolkarlar falan var böyle.
Ha. Aha.
Bugün ne diyorlar oraya? Bu şey. Ya Torosların o kısmı.
Yayla.
Ha, Mersin'den işte Adana, Maraş tarafına böyle uzantısı. Dağlar, yaylalar falan var ya. Abi dehşet ve kaya böyle tüneller şeyinin kenarından geçiyorsun böyle.
Aha.
Motorla gittim böyle. Ama benim
Ah şerefsizler.
felaket ya. Bir tane eleman var.
Oğlum biz koloninin içinden mi geçtik? Ne yaptık ya?
Arkadaş şaka yapma bile yürü. Buradan geçtik tam tutuyor ya. Ulan işi bilmeyen öğretmen bulduysa yolu. O da demişim ağacın tepesi, ben buradayım. Karılar kaybolmadı, biz kaybolacağız.
Lan kim kaybolacak, biz biliyoruz ya burasını. Ulan onların bile görmediği yerlerden geçtik ya.
Keşke biz de görmeseydik.
<laughs>
Yani neden görmedim demezdim.
Evet gençler, buradan yukarı yardırıyoruz şimdi. Bu kadar yeter. Nereden girecektik oraya?
Seninki göl değil mi?
Yok be. Benim göl ötede kenarda kaldı. Sanki. Hep geçtiğin yerler böyle benziyor. İşte ben onları bastım, motorla gidiyorum.
Ah. Recep.
He?
Şu yukarıdan gireceğiz oraya be, dur.
Nerede? Karıştırdın mı?
Hemen te oradan gireceğiz.
Buradan çıkma mı?
Dur şunu orada.